İmamı Abdil Karakuş, Kanaat Önderi Metin Eder ve Kanaat Önderi Cihat Öztürk'ün katılımlarıyla Brüksel gündemi, Hüseyin
Şeffaf habercilikte yeni mecra WhatsApp. Tanık olduğunuz olayları kaydedin ve WhatsApp ihbar hattımıza iletin, yayınlayalım. Avrupa'da gündemi birlikte belirleyelim. Kanal Avrupa. Gücümüz özgürlüğümüzde.
Avrupalı Türklerin kanalı Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden herkese iyi akşamlar. Ben Dilek Şen. Yine günün ve gündemin öne çıkan en sıcak gelişmelerini aktarmak için ekranlarımızın başındayız. İlk haberimizle bültenimizi açıyoruz. Koalisyon ortakları anlaştı. Almanya yirmi üç Şubat'ta yapılan erken genel seçimlerin ardından C D U, C S U ve S P D arasında koalisyon görüşmeleri tamamlandı ve kırk beş gün sonra bakanlıklar dağıtıldı. C D U, Dışişleri Bakanlığı'nı da içeren önemli bakanlıkları üstlenirken S P D ve C S U diğer bakanlıkları paylaştı. Yeni hükümetin başbakan lideri ise C D U lideri Friedrich Merz oldu.
Almanya'da yirmi üç Şubat iki bin yirmi beşte yapılan erken genel seçimlerin ardından başlayan hükümet kurma süreci tamamlandı. Seçimlerden kırk beş gün sonra taraflar, koalisyon sözleşmesi üzerinde anlaşmaya vardı. Hristiyan Demokrat Birlik, Hristiyan Sosyal Birlik ve Sosyal Demokrat Parti arasında yürütülen koalisyon görüşmeleri, C D U Genel Merkezi'nde yapılan son tur toplantı ile sona erdi. C D U Genel Başkanı Friedrich Merz, varılan anlaşmayı güçlü bir plan olarak nitelendirdi ve gelecekteki hükümetin karşı karşıya olduğu zorluklarla başa çıkabilecek kapasiteye sahip olduğunu vurguladı. S P D eş Genel Başkanı Lars Klingbeil ise, müzakerelerde köprüler inşa etmeyi başardıklarını söyledi. Üç partinin imzaladığı koalisyon protokolüne göre, bakanlıkların dağılımı şu şekilde belirlendi. C D U, Başbakanlık dahil olmak üzere ekonomi, dışişleri, sağlık, ulaşım, dijitalleşme ve aile bakanlıklarını üstlenecek. S P D, Maliye, Adalet, Savunma, Sosyal İşler, Çevre, Kalkınma ve Konut Bakanlıklarını alırken, C S U ise İçişleri, Tarım ve Araştırma, Teknoloji ve Uzay Bakanlıklarını yönetecek. Ayrıca, bazı devlet bakanlıkları da partiler arasında paylaştırıldı. Bu yeni hükümette, C D U'nun Dışişleri Bakanlığı'nı alması, Almanya'nın siyasi geleneklerine bir istisna oluşturuyor. Normalde bu görev koalisyonun küçük ortağına verilirken, C D U bu bakanlık görevini üstlenecek ve yaklaşık altmış yıl aradan sonra ilk kez Dışişleri Bakanlığı'nı elinde tutacak. Koalisyon görüşmelerinin en tartışmalı başlıklarından biri, göç politikaları oldu. S P D, göç konusunda daha açık bir yaklaşım benimserken, C D U daha katı bir tutum sergiledi. Ancak taraflar arasında yapılan müzakereler sonucunda göç sisteminin düzenlenmesi, yasa dışı göçün sınırlanması ve entegrasyon politikalarının güçlendirilmesi konusunda uzlaşı sağlandı. Bunun dışında vergi politikaları, emeklilik yaşı, sanayi elektriği fiyatlandırmaları ve gaz fiyatları gibi diğer önemli konular da müzakerelere damgasını vurdu. S P D, günlük yaşamı doğrudan etkileyecek projeler arasında elektrikli araç teşvikleri, ulaşım projeleri ve öğrencilere yönelik reformları sürdüreceklerini açıkladı. S P D'nin koalisyona dahil olmadan önce üyelerine oylama sunacağı, C D U'nun ise koalisyon protokolünü yirmi sekiz Nisan'da yapacağı kurultayda oylayacağı belirtiliyor. Tüm bu süreçlerin ardından yedi Mayıs'ta Federal Meclis'te yapılacak başbakan seçimiyle birlikte yeni hükümet resmen göreve başlayacak. Yeni hükümetin başbakanı olacak C D U lideri Friedrich Merz, görevini S P D'li Olaf Scholz'dan devralacak.
İltica süreci durduruldu. Almanya koalisyon görüşmeleri nedeniyle mültecilerin yeniden yerleştirilmesini kapsayan programı geçici olarak durdurdu.
Almanya, korunmaya muhtaç mültecilerin kabulünü kapsayan yeniden yerleştirme programını geçici olarak durdurdu. İçişleri Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği tarafından yapılan açıklamalarda, C D U C S U ile S P D arasında devam eden koalisyon görüşmeleri nedeniyle yeni başvuruların kabul edilmeyeceği duyuruldu. Federal Göç ve Mülteciler Dairesi tarafından Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne iletilen belgelerde, hükümet kurulana dek prosedürlerin durdurulduğu belirtildi. Ancak süreci ileri aşamada olan bazı başvuruların istisna kapsamında değerlendirilebileceği ifade edildi. Koalisyon görüşmeleri sürecinde C D U C S U ile S P D, gönüllü ulusal kabul programlarının aşamalı olarak sonlandırılması ve yeni programların başlatılmaması konusunda uzlaştı. Bu durum, özellikle iki bin yirmi ikiden bu yana Afganistan'dan kabul edilen risk altındaki bireyler için tanınan yıllık on iki bin kişilik kontenjanın geleceğini de belirsiz hale getirdi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Almanya Sözcüsü Chris Melzer, geçici duraklamanın ardından programın yeni hükümetle birlikte devam edeceğini umduklarını ifade etti.
Türkler Almanya'dan vaz mı geçiyor? Almanya Şubat iki bin yirmi beş itibariyle Avrupa'da en fazla iltica başvurusu alan ülke konumunu kaybederken Türk vatandaşlarının başvurularında yüzde altı altmış bir nokta ikilik bir düşüş yaşandı.
Almanya, Şubat iki bin yirmi beş itibarıyla uzun bir aradan sonra Avrupa'da en fazla iltica başvurusu alan ülke konumunu kaybetti. Federal Göç ve Mülteci Dairesi tarafından açıklanan verilere göre, Şubat ayında Fransa on üç bin seksen başvuruyla zirveye yerleşirken, İspanya on iki bin dokuz yüz yetmiş beş başvuruyla ikinci sırada yer aldı. Almanya ise on iki bin yedi yüz yetmiş beş başvuruyla üçüncü sırada kaldı. Ancak iki bin yirmi dört yılı genelinde Almanya hala Avrupa'nın en fazla iltica başvurusu alan ülkesi oldu.
Almanya, geçen yıl toplam iki yüz elli bin altı yüz on beş başvuru alırken, İspanya yüz altmış altı bin yüz yetmiş beş ve İtalya yüz elli sekiz bin altı yüz beş başvuru ile sırasıyla ikinci ve üçüncü sırada yer aldı. Mart ayına ilişkin Avrupa genelindeki veriler henüz açıklanmazken, Almanya'daki başvuru sayılarında düşüş devam etti. Mart ayında toplam başvuru sayısı on bin altı yüz kırk yediye, ilk başvuru sayısı ise sekiz bin dokuz yüz seksen üçe gerileyerek Şubat ayına göre yüzde on dokuz virgül yedi, geçen yılın Mart ayına göre ise yüzde kırk beş virgül üçlük bir düşüş yaşandı. Başvurulardaki azalma, Almanya'ya en fazla iltica başvurusu yapan üç ülkeden Suriye, Afganistan ve Türkiye vatandaşlarının başvurularındaki düşüşle bağlantılı. Yılın ilk üç ayında Afganistan vatandaşlarının başvurularında yüzde kırk iki virgül beş, Türk vatandaşlarının başvurularında ise yüzde altmış bir virgül ikilik bir gerileme kaydedildi. iki bin yirmi beşin ilk üç ayında üç bin yedi yüz elli beş Türk vatandaşının Almanya'ya iltica başvurusu yaptığı belirtildi.
Almanya borsasında kayıp. Trump'ın getirdiği gümrük vergileri Almanya borsasında yüzde onluk düşüşe ve Asya piyasalarında büyük kayıplara yol açarken Çin'in misillemesi küresel ticarette belirsizliği arttırdı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın getirdiği yeni gümrük vergileri, küresel piyasalarda büyük dalgalanmalara yol açtı. Almanya, borsasında yüzde onluk bir kayıplı haftaya başlarken, Asya piyasalarında da benzer düşüşler görüldü. Trump, geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin ithalat yaptığı ülkelere yönelik gümrük vergilerini yüzde on ile yüzde elli arasında değişen oranlarda artırma kararını duyurmuştu. Bu karar, Almanya gibi ekonomisi ihracata dayalı ülkeleri olumsuz etkiledi. Trump'ın vergi savaşı, Almanya'nın en önemli borsa endeksi olan D A X'ı sarsarak, endeksin on sekiz bin dört yüz seksen dokuz puana kadar düşmesine neden oldu. Cuma günü ise D A X, yüzde dört virgül doksan beşlik bir kayıpla yirmi bin altı yüz kırk iki puanda kapanmıştı. Trump'ın gümrük vergileri yalnızca Almanya'yı değil, tüm dünya piyasalarını etkiledi. Japonya borsası yüzde sekiz, Tayvan borsası yüzde dokuz virgül yedi değer kaybederken, Hong Kong borsası son otuz yılın en büyük düşüşünü yaşayarak yüzde on üç geriledi. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı tarifelere karşılık olarak on Nisan'dan itibaren Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine yüzde otuz dört oranında ek gümrük vergisi getireceğini duyurdu. Çin ayrıca bazı nadir toprak elementleri üzerindeki ticaret kontrollerini de sıkılaştırmayı planladığını açıkladı.
Bültenimize Hollanda haberiyle devam ediyoruz. Hollanda'da ehliyet sınavı yenilendi. Hollanda ehliyet sınavında, teori sınavında özellikle yedi Nisan'dan itibaren elli soruya indirildi. Tehlikeli durumlar, fotoğraflar yerine animasyonlarla gösterilecek ve sınavın daha gerçekçi bir hale getirileceği düşünülüyor.
Hollanda'da her yıl yaklaşık yedi yüz elli bin kişinin katıldığı ehliyet teori sınavında önemli bir değişikliğe gidildi. yedi Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla yeni bir sisteme geçildiğini duyuran C B R, sınavın yapısında köklü değişiklikler gerçekleştirdi. Yeni sistemde, önceki sınavda yer alan altmış beş soru yerine artık yalnızca elli soru sorulacak. Adayların başarılı olabilmesi için ise en az kırk dört soruya doğru yanıt vermeleri gerekecek. Ayrıca daha önce sınavda bulunan tehlike tanıma, bilgi ve kavram bölümleri kaldırılarak sınavın daha sade bir yapıya kavuşturulması sağlandı. Yeni sistemdeki bir diğer önemli yenilik ise sınavda kullanılan görsellerin değişmesi. Önceden adaylara tehlikeli durumları gösteren duran fotoğraflar sunulurken artık bu fotoğraflar yerine kısa animasyonlar kullanılacak. C B R, animasyonların adayların trafik durumlarını daha iyi gözlemlemelerini, analiz etmelerini ve doğru tepki vermelerini sağlamayı amaçladığını belirtti. Bu sayede sınav daha gerçekçi ve öğretici bir hale getirildi. C B R, bu yeniliklerin adayların trafikte karşılaşabilecekleri riskleri daha iyi kavrayarak hazırlıklı olmalarını sağlayacağına inandığını ifade etti. Yeni sınav sistemi ile sürücüler için daha kaliteli bir eğitim süreci sunulması hedefleniyor. Hollanda'daki ehliyet sınavı değişikliği, ülkenin trafik güvenliğini artırmak amacıyla atılan önemli bir adım olarak görülüyor. Yeni sistemin, adayların sadece teorik bilgiyle değil, aynı zamanda trafikteki pratik riskleri de daha iyi bir şekilde analiz edebilmelerini sağlaması bekleniyor.
İşçi ve memurlar grevi. Yunanistan'da işçi ve memurlar hayat pahalılığına karşı hükümetin önlem alması talebiyle yirmi dört saatlik greve gitti. Toplu ulaşım aksadı ve ülke genelinde eylemler düzenlendi.
Yunanistan'da işçi ve memurlar, hayat pahalılığına karşı hükümetin önlem alması talebiyle yirmi dört saatlik bir greve gitti. Greve, Yunanistan İşçi Sendikaları Konfederasyonu ve Memur Sendikaları Konfederasyonu öncülüğünde, Yunanistan Komünist Partisi'ne bağlı P E M İşçi Sendikası'nın da desteğiyle düzenlendi. Grev nedeniyle başta başkent Atina olmak üzere birçok şehirde toplu ulaşım ciddi şekilde aksadı. Demiryolu ve denizyolu ulaşımı tamamen durdu. Tren seferleri iptal edildi. Gemiler limanlarda kaldı ve havaalanlarında uçuşlar iptal edildi. Eylemciler, hükümetin hayat pahalılığına çözüm bulması ve maaşların artırılmasını talep etti. Başkent Atina'da binlerce işçi ve memur, parlamentonun önüne yürüyerek taleplerini dile getirdi. Emekliler de iki bin dokuz yılında ekonomik kriz nedeniyle iptal edilen on üçüncü ve on dördüncü maaş uygulamalarının yeniden getirilmesini istedi. Eylemde ayrıca İsrail saldırılarına karşı Filistin'e destek amacıyla Filistin bayrakları taşındı. Benzer protestolar Selanik ve diğer şehirlerde de düzenlendi.
Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ana haberlerimizin hemen ardından etkinlik ve aktiviteler akabinde hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bizler Avrupa'dan en güncel, en doğru ve en tarafsız haberlerle haberin nabzını Kanal Avrupa ekranlarında tuttuk. Yarın yeni gelişmelerle tekrar burada olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler Bülteni'nden herkese merhabalar. Y T B Başkanı Abdullah Eren, Türkiye-Fransa İşgücü Anlaşması'nın yıl dönümünde mesaj yayımladı.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Türkiye ve Fransa arasında imzalanan işgücü anlaşmasının yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Eren, Fransa'da yaşayan Türklerin topluma önemli katkılar sağladığını belirterek, Y T B olarak Fransa'daki vatandaşlarının yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti. Abdullah Eren mesajında, sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış beşin tarihi bir dönüm noktası olduğunu vurgulayarak, bu imza, Anadolu'nun bağrından kopup umutlarını bavullarına sığdıran ilk nesil büyüklerimizin gurbet yolculuğuydu. Onlar, Fransa'daki Türk toplumunun temellerini atarken, iki ülke arasında gönül köprüleri de kurdular dedi. Eren, Fransa'daki Türklerin zamanla siyasetten sanata, ekonomiden spora, eğitimden kültürel hayata kadar birçok alanda büyük başarılar elde ettiğine dikkat çekti. Eren, şimdi ise Fransa'daki yeni nesil Türkler, siyasetten sanata, ekonomiden spora, eğitimden sosyal ve kültürel hayata kadar birçok farklı alanda topluma önemli katkılar sağlıyor. Y T B olarak Fransa'daki vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz diyerek, Fransa'daki Türk toplumunun önemine değindi ve Y T B'nin bu topluluğa olan desteğini sürdüreceğini belirtti. bin dokuz yüz altmış beşteki işgücü anlaşmasının, Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkilerde önemli bir dönüm noktası olduğunu belirten Eren, Fransa'daki Türklerin bu anlaşma sayesinde hem iki ülke arasında kültürel hem de ekonomik bağların güçlenmesine katkı sunduklarını ifade etti.
Essen'de on yedinci İki Dilli Okuma Festivali düzenlendi.
Ruhr Veliler Birliği ve Stiftung Eğitim Vakfı İşbirliği ile düzenlenen on yedinci İki Dilli Okuma Festivali, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinden üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerinin katılımıyla Essen'de gerçekleştirildi. Etkinlik, öğrenciler, öğretmenler ve aileler tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Festivalde açılış konuşmalarını yapan Ruhr Veliler Birliği Dernek Başkanı Doktor Ali Sak ve Eş Başkan Fatime Okuyucu, festivalin amacını Türkçe dersinin saygınlığını artırmak, öğrencilere okumayı sevdirmek ve bu derse olan katılımı artırmak olarak belirttiler. Doktor Ali Sak, Türkçe dersine gösterilen ilginin, özellikle önceki yıllarda katılan çocukların yüzde doksanının üniversiteye gitmesiyle karşılık bulduğunu belirterek, bu tür etkinliklerin Türkçe öğretimine katkı sağladığını ifade etti. Etkinlikte Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğu Eğitim Ataşeliği Sekreteri Mustafa Toni Aksu, Essen Uyum Meclisi Başkanı Sadık Cicin, N R W T Ö D temsilcisi Ahmet Değirmenci, Essen ve çevresi öğretmenleri adına Mehmet Kapyapar ve Eğitim Bildung Vakfı adına Doktor Ali Sak gibi isimler de Türkçe dersinin önemine değinerek velilere çocuklarını Türkçe dersine kaydettirme çağrısında bulundular. Yarışma öncesinde heyecanlı oldukları gözlenen öğrenciler, öğretmen Kemal Cıbır'ın neşeli sunumuyla rahatladı. Türkçe ve Almanca metinler okuyan öğrenciler, Kuzey Ren-Vestfalya genelindeki üçüncü ve dördüncü sınıf finalistleri olarak jürinin karşısına çıktılar. Jüri üyeleri, öğrencilerin okuma tekniğini ve telaffuzlarını değerlendirerek not verdiler. Kitap okuyan öğrencilerin daha başarılı oldukları gözlemlendi. Yarışma sonunda tüm öğrencilere başarı belgeleri ve madalyalar verildi. Etkinlikte yer alan eğitimci yazar Bahattin Gemici, kitaplarını imzalayarak öğrencilere hediye etti. Festivalin sonunda, dernek eş başkanları Fatime Okuyucu ve Doktor Ali Sak, etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ederek, gelecekteki yarışmalara katılım çağrısında bulundular.
Kanal Avrupa Etkinlikler ve Aktiviteler programını izlediniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Memleket.